Selam herkes, ne habersiniz? Bende yeni haberler var, hem de değişik haberler. Faydalı olacağına inandığım için de hemen vakit kaybetmeden video çekerek sizinle paylaşmak istedim. Nihayet denklik <laughs> başvurum için bir mektup almam gerekiyordu. Evraklarınız tarafımıza ulaştı, dosya numaranız şudur falan filan diye. Bu diğer arkadaşlarımın hepsine gelmişti ama bana gelmemişti. Ben onlardan farklı bir eyalete başvurmuştum. Bundan kaynaklı olduğunu düşünüyordum. Fakat öyle değilmiş. Evrağım zaten geleli epey bir olmuş. Neredeyse 3-4 hafta yakın bir süre. Ama ilgili kişi izinde olduğu için ben bunu ancak öğrenebiliyorum. Evet, süreç böyle işliyor. Yani siz başvuru evraklarınızı gönderdikten sonra Anerkennung evrakları teslim aldığında size bir dosya numarası atıyor ve diyor ki evraklarınızı teslim aldık ve inceleme bittikten sonra tarafınıza bildireceğiz gibi bir şey. Herhangi bir eksiğiniz, bir yanlışınız vesaire varsa bu aşamada sizden bu eksiklikler talep ediliyor genellikle. Bazen önce o mektup geliyormuş, daha sonra incelenirken bir eksiklik görüldüğünde ek evrak talep edilebiliyormuş. Bu galiba eyalete göre ya da kişinin durumuna göre değişen bir durum. Evraklarına göre değişen bir durum. Gelelim benim mektubuma. Pek iç açıcı değil maalesef, böyle müjde verecekmiş gibi başladım ama ben de evet evraklarınızı aldık, dosya numaranız şudur falan filan ibareleri yer alıyor ancak eksikler de var. Aslında eksikler değil, birçoğunu gönderdiğim şeyler ancak burada maalesef herkesi uyardığım şeye yakın yanılgısına ben düştüm. Maalesef bunu gönderdikten sonra öğrendim. Böyle bir durum var. Herkese özellikle uyardım tercüman konusunda. Arkadaşlar tercüme edilen evraklar önce apostillensin, daha sonra tercümeye götürülsün ve bu evraklar tercüman tarafından onaylansın diye. Ancak ben de şöyle bir durum olmuştu. Benim tercümanım, önermiyorum bu arada, İzmir'de Pınar Hanım. Evraklarınızı asla ona çevirtmeyin. Kendisiyle birkaç kez görüşmeme rağmen bu konuyu olabileceğini söyledi. Yani ben orijinal evraklarımı imzalamayacak mısınız, kaşelemeyecek misiniz dediğimde ben hep böyle gönderiyorum, bir problem olmadı dedi ve ben de onun tecrübeli olduğuna <laughs> güvenerek ısrar etmedim açıkçası. O zaman da gönderdim. Gönderdikten çok kısa bir süre sonra bunun böyle olmadığını öğrendim ama artık iş işten geçmişti. Hadi bakalım <laughs> dedim.
Sonuca göre bakarız dedim. Neyse ki hepsini istememişler. Bütün tercümeleri istemiş olsalar ben yandım. Neyse ki evraklarımın çoğu İngilizceydi. Bu arada Kuzey Ren Vestfalya eyaleti hala İngilizce evrak kabul eden nadir eyaletlerden bir tanesi. Diğeri Hessen, başka da bilmiyorum. Siz bunu araştırabilirsiniz. Ben okul evraklarımı, ders içeriklerimi üniversiteden İngilizce olarak aldım. Çeviri masrafından kurtulmak için. Neredeyse %80 evraklarımın İngilizceydi. Bundan korkuyordum acaba. Çünkü birçok eyalet artık bu İngilizce evrak kabul etmediğini açıkladı. Bende de böyle olur mu diye korkarak biraz da yolladım. Ama neyse ki kabul ettiler. Bu da beni büyük bir çeviri <laughs> masrafından kurtardı açıkçası. Bu evraklarda neyse ki çeviri yapılmadığı için çok az zaten evrağımda çeviri oldu. Onların da zaten birçoğunda yeniden istediler. Diplomamı yeniden çevirisini istemişler. Hani bu basit gibi görünmesin, ne var bir diploma çevirtip yollayacaksın. O diplomayı ben konsoloslukta apostilletmiştim. Bunun için günler öncesinden randevu zar zor bulabilmiştim. Ve euro olarak bir ücret ödemiştim buna. Bunların hepsini yeniden yapacağım. Hani ya da notere gidip onaylatıp apostilleteceğim, bilmiyorum. Ve konsolosluk randevularına daha bakmadım. Yer var mı yok mu diye. Böyle bir durum var. Yani diplomamı yeniden, evli olmamama rağmen evlilik cüzdanımı istemişler. Bunu bir dilekçeyle açıklayacağım. Bunu istemişsiniz fakat ben evli değilim diye. Üçüncü madde neydi? Onu tam anlamadım. Yardımcı sağlık personeli belgesini sanırım yeniden istemişler. Onu ben çevirdim ancak %100 emin olamadım. Onu teyit etmeye çalışıyorum. Ve en önemlisi, bunu lütfen, son videomda belirtmiştim, artık böyle bir şey talep ediliyor arkadaşlar, dikkat edin diye. Çalışma belgelerinizi çok detaylı alın arkadaşlar. Bana özellikle bildirmişler. Nerede çalıştınız? Hangi pozisyonda çalıştınız? Ne kadar süre çalıştınız? Ve çalışma saatleriniz. Yani ben şu an <laughs> geçmişten bugüne çalıştığım bir sürü ilaç firması var. Hepsinden tek tek işte Derya, şu şu TC numaralı Derya, şu şu tarihler arasında firmamızda, nörolojide, işte kardiyoloji biriminde, şu birimde, bu birimde, şu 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 tarihler arasında Ankara bölgede ya da İzmir bölgede haftada 45 saat <laughs> olmak üzere çalışmıştır gibi bir belge almaya çalışıyorum. Sağ olsun kurumlar yardımcı olmaya çalışıyor elinden geldiğince. Hazırlamak istemeyenler var, hiç tereddüt etmeden hemen yapıp gönderenler var. Bu gerçekten önemli. Bu belgeyi alırken Çalıştığınız kurumdan imza sirkülerini de almanız gerekiyor. Özel kurumdaysanız eğer, devletteyseniz böyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ya da bir üniversite hastanesindeyseniz. Ben özel bir şirket olduğu için imza sirküleri de almam gerekiyor ve notere bu sirkülerle beraber başvurmam gerekiyor. Daha önce yaşadığım bir problem, eğer ki tek imza yetkisi olan birisi o çalışma belgenizi imzalamamışsa noter onaylamıyor. Mutlaka atıyorum 3 kişinin imzası var. 2 kişinin tek imza yetkisi yok. O 2 kişinin de imzalaması gerekiyor çalışma belgesini, tek imza yetkisi yoksa birinin imzası geçerli değil. Tek imza yetkisi olan bir kişi varsa o imzalarsa onun imzası geçerli oluyor. Noter ancak bu şekilde onaylıyor. İş belgelerinizi, çalışma belgelerinize bu yüzden dikkat edin. Farklı gelişmeler oluyor. Güzel gelişmeler. İş bulmayla alakalı. Bilmiyorum. Hani bununla ilgili şu an bilgi vermek istemiyorum size. Çok güvenmem gerekiyor çünkü bununla ilgili sizi yönlendirmek için. O yüzden sürece göre size mutlaka yeni videolar çekeceğim. Ancak öğrendiğim şey, daha önce bunu duymuştum ama teyit edemiyordum, <laughs> doğrulayamıyordum. Arkadaşlar B1'iniz var ise ve kurum bulabiliyorsanız denklik başvurunuz olmadan gidebiliyorsunuz. Nasıl? Sizi stajyer olarak götürebiliyorlar. Şu an bunu yapmaya çalışıyorum. B1 sertifikam var ve bir kurum buldum. Bu kurumla mülakatlar yapacağız ve bu mülakatlar sonrasında eğer ki uygun görülürsem hemen sözleşme imzalayıp 81A vizesiyle, yani hızlandırılmış başvuruyla benim adıma başvuru yapacaklar ve bu vize zaten 3 hafta içinde sonuçlanıyor. Mülakatlar hemen hemen bir 2 ay sürecek, vize süreci bir ay sürecek falan filan derken yaklaşık Kasım gibi ya da Aralık gibi artık bir şeyler netleşmeye başlayacak. Bu benim için olumlu ve güzel bir şey çünkü bir evrak <laughs> eksikliği ya da sadece tek bir evrak talebi bile denklik sürecini neredeyse 3 ay uzatıyor. Yani ben bu mektubu dün aldım ve dünden beri çok büyük karamsarlık içerisindeydim. Süreç uzadı çünkü şu an çalışmıyorum. Sadece bu süreci bekliyorum. Ve çok sıkıcı, beklemesi gerçekten çok zor bir dönemdeyim. Yani sadece bekliyorsunuz. Hiçbir gelişme yok. Günde onlarca mail atıyorum. Hepsi denklik sonucuna göre dönmek istiyorlar vesaire vesaire. Yani burada önemli olan doğru kurumu bulabilmek. Sizi eğer B1 ile stajyer olarak çalıştırabilecek bir kurum bulursanız gerek yok denklik başvurusuna. Yani onlar gittiğinizde hatta size Denklik sürecinde de destek oluyorlar. Bu çok güzel bir gelişme benim için ama dediğim gibi bir şeyler netleşmeden, çok kesin bir şekilde ilerlemeden ya da en azından o mülakat süreçlerine geçmeden ben size herhangi bir açıklamada bulunmayacağım bununla ilgili. Ama ne zaman ki vaat edilen <laughs> şeyler oldu, o Almanya'ya ayak bastım, o hastaneye gittim, o verilen lojmana yerleştim. O zaman muhteşem bilgiler sizleri bekliyor olacak. Çünkü gördüğüm kadarıyla personele çok aç bir kurum. Stajyer olarak bile götürüp siz orada istihdam ediyorlarsa uzun bir süre gerçekten ihtiyaçları var demektir ve talebi karşılayacak demektir. Ben Kuzey Ren-Vestfalya'yı biraz da bu sebeple seçtim. Çünkü çok geniş bir alan. Çok fazla imkan olacağını düşündüm. Eyalet güzel bir eyalet, şehirleri çok güzel, daha ekonomik diğer yerlere göre. Mesela benim bu gideceğim kurumun bulunduğu yerde evler çok uygun ve şehri inceledim ve çok beğendim. Yani heyecanlıyım bu konuda <laughs> ama dediğim gibi bir şeyler netleşmeden de bilgi vermek istemiyorum. Süreçle ilgili haberdar edeceğim. Şu an ne yapıyorum? Şu an tekrar diplomamı aslı gibidir yaptıracağım. Daha sonra apostilleteceğim. Yine yardımcı sağlık personel belgesini de aynı şekilde. Evli olmadığıma dair belgeyi sadece dilekçe olarak yazacağım. Ve işverenlerden alacağım çalışma belgelerini hepsini toplu bir şekilde önce apostilleteceğim. <laughs> Sonra çevireceğim. Daha sonra Almanya'ya tekrar göndereceğim. Bu bilmiyorum artık ne kadar sürecek. Duruma göre gelişmelerden tekrar haberdar edeceğim. Eğer ki bu evraklar eksik olmasaydı, her şey yolunda olsaydı ben şöyle bir mektup alacaktım. Evraklarınızı teslim aldık, inceliyoruz. Ve hani işte dosya numaranız şu şudur gibi bir mail alacaktım. Daha sonra evraklarım incelenecekti ve bana denklik sonucum gelecekti. Bu arada küçük bir bilgi geçmek istiyorum. Bu gerçekten çok değişken bir şey. Yani şu demek oluyor, olmuyor ki ben de oraya başvurayım, ben de aynısı olacak gibi düşünmeyin lütfen. Ben sadece bilgi vermek amaçlı bunu sizinle paylaşıyorum. Bir arkadaşım yaklaşık bir ay önce evraklarını Hessen'e gönderdi. Ben ona mektubun geldi mi, evrakların gitmiş mi diye <laughs> sordum. O bana dedi ki denklik sonucum geldi. Nasıl yani dedim. Yani neredeyse Birkaç hafta içinde sonuçlandı Hessen'e evrak gönderen arkadaşımın denklik sonucu. O B2'yi de alıp öyle gitmek istediği için biraz şeyde, yani beklemeye aldı kendini. Ama Hessen'la ilgili gerçekten bu benim duyduğum birkaç olaydan bir tanesi. Birkaç kişiden duydum bunu. Ama buna güvenip oraya gönderen bazı insanların da yine 3 ay, 4 ay beklediğini de biliyorum. Yani bu herkesin başına gelecek, herkesin süreci bu kadar hızlı ilerleyecek anlamına gelmiyor. Bendeki güncel bilgiler bu kadar. Yeni bir gelişme olduğunda yine mutlaka sizinle paylaşıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Yine bu süreçte hepinize kolaylıklar diliyorum.